Şimdi sevgili arkadaşlar, benim o küçük kitabı verin. Buradan size birkaç tane ayet okuyacağım. Bu ayetler gibi en az 32 tane ayet var. Ne hakkında? Ehl-i Beyt hakkında. Yani Şiilik, Alevilik hakkında. Ben bunları okumaya başladım. Haydar Hoca ya, evet Alevi oldu. Keşke olabilsem. La Alevi olmak öyle kolay değil, salak. Alevi olabilmen için bir defa Şii'nin fıkhını bilmen lazım. Yani İmam-ı Cafer'in fıkhını bileceksin. Muhammed Bakır'ın fıkhını bileceksin. Seccad'ın fıkhını bileceksin. Hiçbir şey bildiğimiz yok. Beni namaz kılarken sizin namaz kılmanızın dışında gördünüz mü? Kıldırırken gördünüz mü? Oruç tutarken gördünüz mü? Hacda gördünüz mü? Peki bunlar nereden çıkardı Haydar Hoca Alevi oldu diye? Ben Alevi olmak kötüdür onu demek istemiyorum. Bizzat iyidir. Ama benim Alevi olma bilgim yok yahu. Ha, İmam-ı Cafer'in fıkhını bilsem vallahi de olurum billahi de. Siz kimsiniz ya? Ve bunu ayrılık meselesi haline getirip milletleri kırdılar. Allah muhafaza eylesin arkadaşlar. Sakalıyla, cübbesiyle. Ben onun sakalına bir şey demiyorum. Cübbesine de demiyorum. E benim oğlum milletin huzuruna çıkıp Şiiler batıldadır, onları öldürmek cahildir. Şahsına hürmet ettiğim ve inanır mısınız gençliğimizde onun bir sözünü iki etmediğimiz bir ağabeyimiz var. Tekrar o günlere dönmesini istiyorum. O da onları fişekliyor. Allah hidayet versin. Şimdi arkadaşlar, ben Allah'a can vereceğim. Bütün bunları da, siyasetimi de son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demek içindir. Başka bir şey için değil.
Arkadaşlar, ben yokluk da çektim. Zengin de oldum. Ama hayat o kadar enteresan ki her şey bir an. An şu an işte. Bunları yaşıyoruz. Bir zaman dilimi meydana geliyor. Meğer hayat vehim ve hayal. Onun için ebedi hayatı kazanmayı Allah hepimize nasip eylesin.